Herkese merhabalar. Bugün uzun bir aradan sonra UFL'nin yeni bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsanız futbol maçlarına devam ediyoruz. Ama burada sadece Ramazan. UFL'nin gelmesine gerekiyor çünkü UFL böyle bize bir sağ bizim arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölümde oyuna yeni gelen güncellemeye göz atacağız. En son yeni bir güncelleme gelmişti. Uzun zamandır UFL videosu çekmedim fakat güncelleme gelince dedim artık video çekmek kaçınılmaz dedim arkadaşlar. Şimdi artık gördüğünüz bir yapay zeka ile günlük EM maçlarını oynayabiliyoruz. Playoffs isimli bir mod geldi. Tabii ki de ödülleri kazanmak için oynuyorsunuz. Kulübümüzden daha önce vardı. Bir de pazar diye bir yer çıktı. Transferler falan filan. Görünümler. Kütüphane var. Görünüm var. Etkinliklerde gördüğünüz gibi komine mücadeleler diye bir şey var. Rekabetçi modu da eklendi oyuna. Şimdi arkadaşlar normal yani maç yapalım. Klasik. Tabii ben bu oyunda hep şeye kapıştığım için hep Ronaldo'nun takımıyla kapıştığım için yine bu bölümde Ronaldo'nun takımıyla oynayacağım. Hadi bakalım. En son hangisi yapmıştık ya? Unuttum bayağı. Castle yapmıştık galiba. Castle, evet. Şimdi Norwich'le yapalım. Bizim formumuz bu şekilde olsun. Bunlarınki de böyle olsun. O zaman maça başlayalım, hadi bakalım. Oo, Erling Haaland'ı seçmişim. Erling Haaland da yer alıyor oyunda. UEFA'ya en son bir güncelleme gelmişti. Arayüzü yani oyunun fotoğraf ismi değişti. Tek stadyum görünüyor. Hadi bakalım.
Dünyanın en eğlenceli sporuna tekrar hoş geldiniz. Saha koşulları çok iyi. Artık takımlara düşen kıran kırana bir mücadele sergilemek.
Hakemin düdüğüyle maç başladı.
İki takım da çok özel oyunculara sahip. Bakalım maç sonunda gülen taraf kim olacak?
Philip Billing.
Oo, top bende.
Maç başlayalı çok kısa bir süre oldu. Ancak takımlar şimdiden pozisyon kovalıyor.
Tehlikeli bölgede topu kapıyor. Salah. Savunmada hata yapmadılar.
Kaleci kurtardı ancak topu tutamadı. Salah isabetsiz topu kaptı.
Ve gol! Attık. İşte budur. Attık valla golümüzü.
Golü tekrar izliyoruz.
Fırsatını buldu ve affetmedi.
UFL'de yeni bir dönem, yepyeni bir galibiyet.
Bir kez daha izliyoruz.
Şimdi golümüzü attık arkadaşlar.
Ev sahibi ekip önde. Topu kapmayı başardı. Cristiano Ronaldo. Ronaldo!
Hayda.
Top direkten döndü. Anderson ve topu kaybetti.
Kaleye çok yakın.
Ve gol.
Topu ağlara yolladı ve farkı ikiye çıkardı.
Attık. Attık valla.
Bu muhteşem şutu tekrar izleyelim. Bir gol daha buldular. Heyecanlı bir maç oluyor.
Erken goller geldi valla. Oo.
Gol, heyecan artıyor.
Erling Haaland attı.
Fark 1'e indi. Hücumu tekrar izliyoruz.
Aradaki fark 1'e indi. Bizi çok heyecanlı dakikalar bekliyor.
Ronaldo. Topu kesti, geçmesine izin vermedi. Hücum oyuncusu topla buluştu.
Çok iyi sürdü.
Haaland atabilecek mi acaba gene? Oo, atamadı. Kalecimiz güzel kurtardı.
Harika bir kurtarışın ardından top kornere çıktı.
Kaleci hata yapmıyor. Şimdi bir korner izleyeceğiz.
Korner kullanıldı. Sol kanatta topu kontrol etti. Bu atak tehlikeli olabilir. Futbol tarihinde inanması zor olsa da en çok gol atan kaleciler diye bir kategori var. İlk iki sırada da Güney Amerikalı kaleciler var.
Evet, rekorun sahibi 114 golle Roger.
Gol.
Ronaldo! Farkı ikiye çıkardı.
Attık. Ronaldo attı sonunda. Ya bu oyunu hep Ronaldo'nun takımıyla oynadığım için bu kadar fazla gol atıyorum.
Gole yakından bakalım.
Ev sahibi farkı ikiye çıkardı. Tehlikeli bir atak olabilir. İyi bir müdahaleyle topu kaptı.
Buradan bir gol çıkarabilirler.
Şutunu çekti.
Gol.
Yine attı.
Farkın 3'e çıkmasıyla beraber maçın sonucu artık belli gibi.
Direkten dönerek gol oldu.
Golün tekrarını izliyoruz. Riskli ama çok güzel bir şut.
Kalecinin çıkarabileceği bir top değil. Yapabileceği hiçbir şey yok. Ev sahibi bugün çok formda. Top karşı tarafta.
Alexander Isak. Bir top kaybı. Vuruşunda savunma araya girdi. İyi pozisyon almış.
Bayrağın kalkması doğru karar. Bu açıdan bakınca net görülüyor.
Offside oldu.
Topu orta alanın sağına gönderdi. Top şimdi ceza sahasında. Bir şut gelir mi?
Gol.
Ağlarla buluşturuyor.
Ustaca bitirdi.
İşte budur be.
Fark gittikçe açılıyor.
İşte gol böyle geldi.
İşte golümüzü attık burada.
İki takım arasında bir seviye farkı olabilir. Ama maçtan önce skorun buralara geleceğini tahmin edebilir miydik acaba?
Pas opsiyonlarını düşünüyor. Savunmadan doğru bir hamle. Cristiano Ronaldo.
Ben böyle top tekniği görmedim.
Gol.
Çok iyi bir vuruş. Klasını konuşturdu.
Ve ezici bir galibiyete tanıklık ediyoruz.
Golü tekrar izliyoruz. Bugün taraflardan biri maçın tamamen hakimi. Skor da bunu açıkça gösteriyor. Top ceza sahasına geliyor.
Oo.
Buradan bir gol çıkar mı?
Çıkmadı ama.
Kaleci çok iyi çıkarmış değil mi? Şimdi köşe vuruşu kullanılacak.
Mükemmel bir orta. Savunma hata yapmıyor. Alexander Isak. Ceza sahasında.
Oo. Rakip bir gol daha attı.
İşte gol böyle geldi.
Modric. De Bruyne. Çabuk oyun.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. O süper attım.
İsabetli bir pas. Şimdi ceza sahasında tehlike yaratabilir.
Olmadı.
Direkten dönüyor. Philip Billing. Erling Haaland. Güzel bir verkaç. İlk yarının sona ermesine 10 dakikadan az kaldı.
Şimdi Vinicius Junior'da top olmadı.
Kendi başına ilerliyor. Çok yerinde bir hamleyle topu kaptı. Haaland. Güzel bir müdahale. Topu aldı. Ceza sahasına doğru gönderiyor. Topu kaleye mıhladı adeta.
Uf. Süper girdi.
Bir daha izleyelim.
Bakalım nasıl atmışım.
İsabetli pası iyi değerlendirdi.
Süper attım valla burada. Arkadaşlar bu gole Dave Black gelir mi?
Pas ve vuruşu tekrar izliyoruz.
Kaba vuruşu valla, süper bir kaba vuruşu.
Bugün her şey bir takımın istediği gibi gelişiyor. Diğer takım içinse büyük talihsizlik tabii.
Soldan ilerliyor. Devam etmesine izin vermedi. Rakip kaleye yaklaşıyorlar.
Bir gol daha.
Mükemmel bir vuruş. Aradaki fark açılmaya devam ediyor.
Süper attık valla.
Böyle bir farkla öne geçmek büyük başarı. Rakip takım darmaduman oldu. İki takım arasında bir seviye farkı olabilir. Ama maçtan önce skorun buralara geleceğini tahmin edebilir miydik acaba? Müthiş bir koşu yaptı topla beraber. Ciddi bir tehlike yaratabilir.
Hayda.
Kendi kalesine attı. Kaleci topu yanlış kaleye götürdü.
Ya bu bölüm çok bol gollü bir bölüm olmuyor mu arkadaşlar?
Yeniden izleyelim.
Tabii de biz kazanıyoruz ama bir yanda da rakip atıyor.
Kaleciden büyük hata. Talihsiz bir an.
Maç henüz bitmiş değil. Golün şokunu bir an önce üzerlerinden atmaları şart. Courtois. Maç en az 3 dakika daha devam edecek. Sol kanada iyi bir pas. Ronaldo. Vurdu ama pek etkili bir şut değil.
Atamadık.
Kale vuruşuyla maç devam ediyor. Birçok pas opsiyonu bulunuyor.
Önünde kimse yok.
Top hala onda ve atağı sürdürüyor.
Ve şut!
Of. Rakip yine attı ya. Çok bol gollü bir bölüm oluyor ya.
Golü tekrar izliyoruz. Ekranlarınızın başından ayrılmayın sevgili izleyiciler. Birazdan ikinci yarıyla birlikte olacağız.
Deplasman ekibinin
Şimdi ikinci yarı bitti. Yok, daha doğrusu birinci yarı bitti. İkinci yarı başlıyoruz. Dur hemen bir oyuncu değişikliği yapalım. Kim alabiliriz? Muhammed Salah çıksın. Mbappe'yi koyalım. Daha sonrasında Kuku yok. Pardon. Onu çıkartalım. Kuku'yu koyalım. Tamam. Devam ediyoruz.
Takımlar devre arasından sonra tekrar sahada.
Azimle ilerliyor.
Boşta birçok takım arkadaşı var.
Evet, faul. Üstelik çok tehlikeli bir noktada. Doğrudan kaleyi mi düşünecek yoksa bir duran top organizasyonu mu izleyeceğiz?
Şutunu çekti. Kurtarıştan kendisi de memnun. Hiç düşünmeden topu uzaklaştırdı. Merkezden deneyecekler. Akıllıca bir hamle. Tehlikenin büyümesine izin vermedi. Futbolda bazen öyle şeyler oluyor ki yahu bu da olur mu diyorsunuz.
Mbappe.
2013'te İngiltere'de atılan o meşhur gol geliyor akıllara.
Evet, maçın 13. saniyesinde kaleci gol atmıştı. O güne kadar sezon içerisinde bu kadar erken ve bu denli uzak bir mesafeden atılan ilk gol olmuştu. İnanılmaz bir şeydi.
Mbappe. Top karşı takıma geçti. Alexander Isak. Kontratak geliyor. Erling Haaland. Hücumu engelleyip topu takımına kazandırdı. Pası kesti. Takım arkadaşları hemen yardımına koştu. Ceza sahasına girdi. Vurdu. Gol olabilir.
Hayda olmadı.
Kaleci çıkarıyor. Kritik bir müdahaleyle topu kaptı. Ronaldo. Bir gol daha, artık bu kadarına ancak bravo denebilir.
Gol. Attık. 9-4 oldu.
Gole yakından bakalım.
Süper attık burada.
Pozisyon değişik açılardan geliyor ekrana.
Bugün taraflardan biri maçın tamamen hakimi. Skor da bunu açıkça gösteriyor. İyi bir fırsat olabilir. Harika bir hareket. Vuruyor. Kaleci kalesinde devleşti.
Top dışarıda.
Korner kullanılacak.
Kaleci çok iyi çıkarmış. Gerçekten muhteşem. Şimdi köşe vuruşu kullanılacak.
Kornerden içeri doğru. Tehlikeli bir pastı ama defans izin vermiyor.
Top dışarıda.
Tehlikeli pozisyon.
Offside. Tekrar izleyince net görülüyor.
Alexander Isak. İsabetsiz bir pas denemesi, top kaybı. İsabetsiz bir pas. Mutlak gol şansı.
Atamadık.
Vuruş! İyi vurdu. Biraz da şans yanında olsaydı o top gol olurdu.
Kale vuruşu. Ruben Dias. Kevin De Bruyne. Ronaldo.
Atamadı.
Haaland. Karşı atak vakti. Erling Haaland. Topu tehlikeli bölgeye getirdi. Topu rakibinin ayağından almayı başardı.
Of.
Kaleci bu şutu bekliyordu ve topu uzaklaştırmayı başardı.
Korner.
Ortalıyor. Kaleci kritik müdahaleyle topu tutuyor. Top tehlikeli bölgeyi terk ediyor. Pas isabetli olmadı. Savunma hata yapmıyor. Topu kaptılar.
Böyle oyuncudan top kapmak hiç de kolay değil.
Gol.
Mükemmel bir vuruş. Aradaki fark açılmaya devam ediyor.
10'a 4 oldu.
Böyle bir farkla öne geçmek büyük başarı.
Mbappe sonunda attı bir gol daha.
Rakip takım darmaduman oldu.
Golü çok istedi.
Tekrarını izlerken takım uyumu daha da göze çarpıyor.
İşte budur be.
İşte kırılma anı.
İki takım arasında bir seviye farkı olabilir. Ama maçtan önce skorun buralara geleceğini tahmin edebilir miydik acaba?
Topun geçmesine izin vermedi. Kimse önüne çıkamadı. Kaleci topu kornere çeliyor.
Kaleci topu çıkarıyor.
Korner oldu.
Şimdi korner kullanılacak. Tehlikeli bir andı.
Köşe vuruşunu kullanıyor. O pas geçseydi büyük tehlike yaratabilirdi. Topun kontrolünü kaybediyorlar. Van Dijk! Yerinde bir müdahale. Topu aldı, gol arayacak. Hızlı hücuma çıkıyorlar. Soldan gelecekler. Pas vermeye hazırlanıyor. Pas opsiyonları var. Oyuncu ofsaytta kaldı.
Offside.
Ruben Dias. Hızlı bir pres ve top kaybı. Normal sürenin bitimine son 8 dakika. Topu kapıyor. İyi bir müdahale. İstediği pası atamadı. Top rakip takıma geçti. Alexander Isak. Cristiano Ronaldo ayakta zor duruyor gibi görünüyor. Topu taşımaya devam ediyor. Soğukkanlı bir biçimde çıktı ve topu aldı. Yorgunluğu her halinden belli. Ceza sahasında tehlikeli bir şut gelebilir. Rakiplerini hazırlıksız yakalayabilirler ve topu kaybetti. Tabela 4 dakika daha oynanacağını gösteriyor. Top kaybı. Ronaldo son 5 dakikadır çok yorgun görünüyor. Ronaldo!
Maçın son saniyeleri ve düdük çaldı.
Ve maçı kazandık arkadaşlar. 10'a 4 oldu.
Ev sahibi ekip için iyi
Başlarda çok fazla gol olacak sandım ama olmadı. Neyse arkadaşlar, daha fazla UFL'nin gelsin UFL izlemesi sağ arkadaşlar. Kamera Türk UFL'nin yeni bölümünde görüşmek üzere. Hoşçakalın.